Mutluluklar, mutluluk şehri, şenlikler şehri, Der Saadet denilen bir yerden bahsediyoruz. Ve bu caminin inşası için o sırada seksen yaşlarında olan Mimar Sinan görevlendiriliyor. Ve Mimar Sinan on beş bin kişiyle beraber altı bin kişiyi cemaat olarak kabul eden bu eşsiz eseri, ustalık eserimdir dediği ve Osmanlı'nın klasik dönem ve son dönem bütün eserlerinin muazzam bir sonucu, karması ve e, nirvanası, artık en üst zirvesi olan bu camiyi inşa ediyor.
on beş bin.
Öyle bir cami ki bu, şu an matematikçiler, geometriciler, fizikçiler karşısında diz çöküyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun Elif Hanım.
Estağfurullah efendim.
Teşekkürler. Şimdi ciğer yemeye gideceğiz. Ben acıktım. Gidelim.
Size tabiiz efendim.
Tamam efendim. Hadi buyurun gidelim.
Tavası var, ciğeri var.
Yanında biberi var.
Abi güzel Edirne'm.
Sende daha neleri var?
Oho!
Oo!
Ahmet Agam yollarda.
Ahmet Agam yollarda.
Yol... Yolu Edirne'ye düştü. Hadi bakalım şimdi ciğer yiyeceğiz.
Aynen. Aynen ciğer yiyeceğiz.
Yanında da dünyanın en tatlı acısı.
En tatlı acısı.
Evet abi.
Of.
Yani öyle bir tatlı acı ki biraz sonra yemeğe doyamayacaksın.
Aynen.
Yöresel bir kent, yöresel bir yiyecek olduğu için e, tava ciğerin yanında yoğurt var.
Hı hı.
Bakar mısınız buna? Bak bak bak. Böyle kehribar gibi sarı kelebek kadar hafif bir ciğer bu.
Güzelliğe bak ya. Bunu nasıl yapıyorsunuz abi?
Abi elimizde kepçe hazır bekliyor. Neden?
Hı hı.
Dünyada yöresel yiyecekler içerisinde en çabuk pişen.
Çok hızlı, değil mi?
bir, iki, üç, dört, beş, altmış saniye. Ama diyorsun ki ya Bahri abi biraz benim pişkir olsun. <laughs> E onu yapıyoruz bir, e, bir buçuk dakika ama altmış saniye. Sen bunu bitireceksin herhalde. Tadımını getirdik ama.
Bu ne? Bahri abi bu ne?
Hadi bakalım tamam. Şimdi tabii bu işin en güzel tarafı o ciğer yedin ama temin ne dedik?
Abimden böyle güzel bir şey dinleyelim ustamdan. Üstadımdan.
Tava ciğer türküsü yap bize sen şimdi.
Tava ciğer türküsünü dinleyelim.
Hazırız. Hadi bakalım.
Hazırız. Ver coşkuyu.
Haz Biz hep hazırız be.